Hocam altılı masanın adayı biliyorsunuz açıklandı. Kılıçdaroğlu. Biraz uzun sürdü bu süreç ama ne diyorsunuz Kılıçdaroğlu hakkında?
E, hak edene hak, hak ettiğini vereceksin. Adam hak etti mi? Hak etti kardeşim. Hakkıydı, aldı. Ve Türk tarihinde ilk defa Osmanlı'da dahi olmamış bir birliktelik var. Bu neden? Çok kötü bir durumdayız. Bunu buradan ancak birliktelik, kardeşlik. Peygamber Efendimiz de diyor kardeş olun. E birleşerek bir bütün oluruz. Ayrışırsak yok oluruz. Ve birleştirdi adam. Her, yani hakkıydı da adaylığı da aldı. Helal olsun. Ve yanına şu şekilde altılı masanın adaylarının başkan yardımcısı olması, belediye başkanlarının başkan yardımcısı olması çok isabetli bir karar. Ve burada şimdi bundan sonra halka görev düşüyor. Halk ne yapacak? Halk gerçekten kararını iyi verecek. Bak cari açık olmuş yüz küsür milyar dolar. Dolar almış başını gitmiş. Herkes başka dünyalar olmuş. Borç uçmuş. Neyin havasını yaşayacağız? Yap işlet devret modelleriyle yapılan yerler dolar üzerinden Amerika, A B D e, enflasyon farkı eklemeli. Geçiş garantili dolar ihaleler nereye kadar böyle olacak? Kimse dur demeyecek mi? Bu halk peynir alamaz hale gelmiş. Bu halk melemen yapamaz hale gelmiş. Cebindeki para erimiş gitmiş. Bir kira yedi bin, yedi bin lira olmuş. Emekli parası beş bin beş yüz lira, yedi bin lira kiralar olmuş. Neyin havasını yaşayacaksın?
Evet, arkalardan ses geliyor sürekli. Kılıçdaroğlu mu halledecek bunu diyor.
Kim bozdu? Bunlar bozdu. Demek ki yenisini denemek lazım. Hiçbirisi bunların içerisinde C H P hükümetini görmüş değil. bin dokuz yüz elli son C H P hükümeti. bin dokuz yüz elliden sonra C H P hükümeti yok. Artık C H P olarak bakmayacağız olaylara. Olaylara artık çıkış olarak bakacağız. Artık C H P'ye verirsen aman şu olur, aman bu olur. Yok kardeşim, zaten biteceğimizi bitmişiz. Bundan sonrası ne? Çıkış. Çıkış yolu arayacağız. Orada Ali Babacan da var, Ahmet Davutoğlu da var, Temel Bey de var. Var oğlu var. Ortak akıl. Resulullah ne diyor? Bak orada ne yapıyor? Darul Erkam, Darul Nedve. Darul Erkam'ı ne kuruyor? İstişare için kuruyor. İstişare nedir? Sünnettir. Bu halka bunu anlatacağız. Her şey istişareyle çözülür. Ortak akıl. Bir kişinin aklından ortak, ortak akıl her zaman üstündür. Gerçekleri konuşmak üstündür. Kibiri yeneceğiz kardeşim. Kibiri yeneceğiz. Parmak sallama yenilecek. O parmak sallamayacaklar. Evet bak not ediyoruz. Neyi not edeceksin? Herkes seni yirmi yıldır not ediyor. Ne yapacaksın? Bu milletin hepsini mi alacaksın? Öldürecek misiniz? Canımız bu milletin canına tak dedi. Cebindeki parası gitti. Enflasyon ne demektir? Sistematik milletin cebinden parayı almaktır.
Ayağındaki giydiği ayakkabı şu an
Yani bak ne diyor arkadaş? Ayağındaki ayakkabı bile gitti. Bak alabiliyor mu?
ayağındaki giydiği ayakkabı bir buçuk milyar şu anda.
Kardeşim sen benimle sen benimle bir tutamazsın.
Bir buçuk milyar ayağındaki giydiği ayakkabı.
Ben ben kendim için konuşmuyorum.
İyi bak. Bak bu giydiği ayakkabı en az bir buçuk milyar.
Bak kardeşim ben kendim için konuşsam ben şu anda başka yerde olurum.
Tamam, bir buçuk milyar bu giydiği. Ben polemiğe girmek istemiyorum.
Ya bir lafın bitsin de bu konuş.
Polemiğe girmek istemiyorum. Bir iktidar düşünün ki, bir iktidar düşünün ki yirmi yıldır iktidar ve hala bu milletin yüzde ellisi acaba muhalefete oy verirsek ne olur mu acabasını yaşıyor.
Ya bırak da.
Şimdi bunun sorumlusu iktidar mı, muhalefet mi? Hala bir güvensizlik var muhalefete. Ben yine diyorum, daha önce de söyledim bu kameralara. Tayyip Erdoğan'dan iyisi gelsin benim oyum değişir. Ama bu Cumhuriyet Halk Partisi zihninin oyu değişmez diyor.
Nereden anlayacağız abi? Arkadaş diyor bin dokuz yüz elliden sonra gelmedi C H P diyor.
bin dokuz yüz elli, bak söyleyeyim, bin dokuz yüz elliden değil iki bin yılına kadar bu memlekette iktidar C H P'ydi. Nasıl C H P'ydi söyleyeyim mi? Üniversiteler sendeydi, asker sendeydi. Diğer kurumların hepsi sendeydi. Çünkü C H P'nin iktidar olma gibi bir lüksü yoktu. Yine daha önce söyledim. Bunu en iyi Türkan Saylan söyledi. Dedi ki köşeler bizde olduğu müddetçe iktidar kim olursa olsun fark etmez. Bir medya man- manşetiyle, bir Fadime Şahin'le iktidar devirdiler. Bunlar yirmi altı banka soydular. Tamam mı? Bunları unutmayacağız. Şimdi adam götürüyor tarlaya domatesi döküyor. elli lira diyor, kırk lira. Ya dökene kimse bir şey demiyor. Kardeşim niye döküyorsun sen bunu demiyor, tamam mı? Toplanan altılı masa. Meral'e ne tehditler yapıldı da. Acaba Yaşar Okuyan'ın elindeki neler vardı da Meral geri döndü oraya. Birliktelik diyor. D S P'yi de alsın, birlikte olsun. Erkan'ı diyor, peygamberimizden bahsediyor. O zaman Muharrem İnce'yi de alsın. Ha Tayyip'e muhalifsen biz de şu zihniyetle iktidar yanlış. Bak söyledikleri hiçbir icraat yok. Sadece bir şey söylüyorlar. Parlamenter sistem diyorlar. Tayyip gitsin ama ne olursa olsun önemli değil. Biz bunu geçmiş tarihimizden okuduk. Bunu Abdülhamit'e de söyledi İttihatçılar. Bizim Osmanlı'yla sorunumuz yok. Abdülhamit gitsin. Şimdi de aynı. Bu ülkenin sağlığıyla, ekonomiyle, eğitimiyle ilgili en ufak bir söylemleri yok. Bir senedir Kılıçdaroğlu ben adayım diyor. Bu kadın bilmiyor muydu Kılıçdaroğlu'nun aday olduğunu? Biliyordu. Şimdi düşünüyorsun. Ben parti rozetimi çıkaracağım diyorsun. E belediye başkanları çıkarsın o zaman. Hemen istifa etsinler, rozetlerini çıkarsınlar. Öyle demedi mi Kılıçdaroğlu? Parti rozetini çıkaracağım. Olabilir, aday olsun. Sıkıntı yok.
Tamam. Biraz arkadaş. Böyle güzel. Atışma şeklinde güzel.
Tamam, ben yok. Ben kesinlikle buna öyle kavgaya girmem.
Yok yok. Kavga değil.
Saygıyla.
Saygı sevgi çerçevesinde.
Tabii tabii tabii.
Buyurun.
Abimin zihniyeti daha partide kalmış. Ben diyorum ki partiler üstü ülkeyi çıkaralım. Abim Kılıçdaroğlu'na takılı kalmış. Ülkenin diyorum ki beş yüz milyar dolara da yakın borcu var. Abim diyor ki Kılıçdaroğlu şunu demiş bunu da. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Partiyi ilgilendirmiyor.
Girmeyelim.
Bizi, bizi, bizi parti hiçbir şekilde.
Girmeyelim bir saniye.
Bu gençlerin bak şuradaki arkadaşların geleceği bizi ilgilendiriyor.
Diyorum ki arkadaş cari açık diyorum yüz küsür milyar dolar. Abim Abdülhamit diyor. Yani daha daha ne diyeceğiz bundan?
Bir şey söyle.
Ya
Bir dakika.
Peki ben size bir şey söyleyeyim.
Çok güzel.
daha
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şimdi öyle bir öyle bir muhalefet bak.
Hayır. Kav- kavga buysa kavga değil bu. Kavga değil. Çok güzel bir tartışma.
Ben bak ben bak ben şu anda bak ben şu anda bir vatandaş olarak şu avam aklımla bak şunu söylüyorum Kılıçdaroğlu'na. Ya bir insan, tamam mı? Siz işinizi yapmanızda ayrısınız, karakter olarak farklısınızdır. Tayyip Erdoğan'ı sevmeyebilirsin. Ama yaptığı bir şey vardır abi. Bu ülkeye yaptığı bir gerçekler vardır, tamam mı? Yaptığı hiçbir şeyi bir tanesini bana diyorlar ki şimdi ya amma kötülüyorsun C H P'yi. Bu iktidarın hiç mi kötüsü yok? E ben de onlara şunu söylüyorum. Ya Allah rızası için bir tane iyisi yok mu ya? Ya bana bir tane iyisini söyle.
Var mı abi bir tane iyisi?
İyisi mi? İyisi nedir biliyor musun bunlar? En azından kuruluş aşamasındaki o ilk çıkış yolu var ya, çok iyiydi. Ama çıkıştan sonraki o, o dönemeci döndükten sonra çıkış bitti. İyilik bitti. Ondan sonra ne oldu? İşi ehline vermemek başladı. İşini ehline vermezsen ne olur? Ondan sonra böyle perişan olur.
Ben bir soru soracağım. O tarafın iyisi yok mu? Saadet Partisi'nin il binası önünde Berat Kandili'nde Atatürk posterinin altında altı lider buluştu. Bu iyi değil mi?
Neyle buluştu? Meral'in yüz, yüz şeyine bak.
Tamam, beş lider diyelim.
Beşli. Neyle buluştu? Ne, nasıl buluştu? Hangi sadece Tayyip Erdoğan'ı yıkalım ama kim gelirse gelsin zihniyetiyle buluştu. Bana ne verdi? Şu anda vatandaş olarak ben şu anda muhalefetten şunu bekliyorum. Arkadaş sen bana Tayyip Erdoğan'dan daha iyi ne vereceksin? Bana bunu söyle. Sen şimdi diyorsun ki İngiltere'ye gitti, tefecilerden para topladı diyorsun. Bir ay sonra kendin çıkıyorsun, ben İngiltere'den temiz para buldum diyorsun. Ya abesle iştigal konuştuğunun bir konuştuğun bir konuştuğuna tutmuyor. Urfa'ya diyorsun, belediyeyi ver bana diyorsun, elektriği bedava vereceğim. Ya Ankara bak ben Elmadağlıyım. Elmadağ'ın yazıları bomboş. Gelsin Mansur Yavaş santral kursun oraya bak bütün elektrik şeyini, tamam mı? Ona ne diyorsunuz şu? Ee, panel, panel enerji yapsın. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını alıp şu Ankara'nın Kızılay'ın göbeğinde elimde gezdirmezsem namerdim. Yani boş konuşuyor, tamam mı? İnandırıcı değil. Sadece yıkma üzerine, sadece eleştirme üzerine. Ya adam tok açıyor, tok şey yapıyor, araba üretiyor. Aa, limanlardan indiriyorlar bilmem ne. Ya bir şeyi bir araştırır insan. Adam Yusufeli Barajı yapıyor, dünyanın bilmem kaçıncı barajı. Bunu eleştiriyorsun. Adam Marmara yapıyor. Geziciler ne dedi geziciler? Bizim derdimiz dedi, ne dediler? Ağaç değil. Neymiş? Marmara'yı yapmayacaksın dediler. Allah Allah.
Eyvallah. Dur da bir keselim, size dönelim.
Bizim derdimiz günahkarla değil, günahla. Abim halen anlamadı. Yusufeli Barajı'ndan bahsediyor. Yusufeli Barajı'nın bu ülkeye maliyetine, verimliliğine hiç baktın mı? Yok. Sadece Yusufeli Barajı'nı söylüyor. Bak arkadaş, biz verimli artık ilim ile cehaletin savaşı bu. Savaş demeyelim, mücadelesi diyelim. İlim adamlarına sen ilim adamlarının dediğini yapmazsan Bak ne olur? Bu ev gümbür gümbür yıkılır. Ama ilim adamının yaptığı oradaki hastane niye yıkılmıyor?
E, TOKİ'ler yıkılmadı işte.
Bir dakika kardeşim ya. Ama bir dakika, sen bana bu lafı atıyorsun, ben de kesme.
Kesmedi abi, kesmeyin size.
İlim adamı yapmış altına deprem simili ne diyorlar izolatörüyle. O ev yıkıldı mı? Yıkılmadı. O hastane yıkıldı mı? Yıkılmadı. Ama cahil bir tane adama vermişler parayı. Sen müteahhitsin demişler. Adam yapmış binayı, binlerce kişi öldü. Sorumlusu kim bunun? Sorumlusu kim arkadaşım bunun?
Kim abi sorumlusu?
Bak toplumun bak toplumun bak bak toplumun genelde ben kendimi dahil etmiyorum. Çünkü bak ben doğruya doğru, yanlışa yanlış derim. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi mesela Mansur Yavaş'ın verdiği bir kilo ayda eti adam bana ağzını doldura doldura anlatıyor. Kardeşim diyor Mansur nasıl çalışıyor görmüyor musun? Bilmem ne. Ya önce bir dakika geçeceğim.
Konu alakasız oldu ama. O tarafı da eleştirelim biraz.
Oraya geçeceğim. Oraya geleceğim. Ne dedi? Depremle yıkılanlardı. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yanlışını söylediğimde tamam bak oraya geleceğim. Bana adam cevap olarak şunu diyor mesela. Ya işte sizdeki de böyle ya. Ya cevap bu değil. Sen bana bir tane AK Parti'nin yanlışını söyle ve yanlışsa ben derim ki yanlış kardeşim. Evet doğru. Yanlış. Ben bu hoşuma gitmiyor. Eğer liyakat yoksa, eğer birileri köşeyi dönüyorsa ben bunlara zaten karşıyım. Bu ülkenin siyasetinin temelinde var bu. Bu AK Parti'de de var, itiraf ediyorum. Şimdi İmamoğlu'da yok mu? Mansur'da yok mu? Mansur aldı da liyakatle mi getirdi oraya herkesi? Yok değil. O zaman bana öyle bir şey söyleyeceksin ki seçmen olarak karşı tarafta olmayıp sende olan bir şeyi söyleyeceksin, ben senin arkandan yürüyeceğim.
İstişare.
E sen şimdi adamı itham ediyorsun, dinime söven Müslüman olsa diyene bakıyorum şimdi. Ya farkın yok. Bir de eksiğin var yani. Deprem diyorsun. E TOKİ'ler yıkılmadı ayakta. TOKİ'ler eskaza yıkılsaydı var ya. Vay hükümetin başına. Ve gidiyorsun orada bak böyle acılı bir günde provokasyon yapıyorsun. Adamın videosu var bak. Videosunda diyor ki eğer bu kentsel dönüşümleri yapmazsak diyor. Bakın yarın bir gün yine diyor beni kabahatli bulacaksınız diyor. Tamam. Sonra nedir? Rant sağlayacaksın. Ya rant niye rant olsun? Şurada bir arsayı verdiğinde müteahhit ne yapıyor? İki daire bana veriyor, dört daire kendine alıyor. Çünkü niye o arsanı... Ya devlet de bunu yapacak tabii. Devlet sana bir daire verecek ama kendi oradan dört tane daireyi çıkarıp satacak ki o binanın masrafını çıkarsın.
Tamam.
Bu iş böyle.
Devam edelim. İsterseniz noktalayalım yavaş yavaş. Son sözleri de alalım.
Bu zihniyet bizi öldürür.
Hangi zihniyet?
Bu zihniyet bizi öldürür. Bakın şu çocuklara.
Dayı ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak ne diyorum biliyor musunuz? Ben diyorum ki ilim bilim, abim diyor başka bir şey. Ben diyorum ki biz buradan biz buradan Bak ben ben onu ben onu saygıyla dinledim.
Ya daha dün topladık deprem bak. İlk defa İlk defa.
Bak saygıyla dinledim. Arkadaş sözümü. Ben diyorum ki buradan ilimle bilimle çıkarız. Bir daha başımıza böyle işler olmasın. İstanbul'da olursa helak oluruz diyorum. Abim TOKİ'ninki yıkılmadı diyor. İyi o da mı yıkılsın yani?
Peki İstanbul Esenler'de Esenler Belediyesi'nin yapacağı kentsel dönüşümü mahkemeye veren kişi kim?
Ya bir dur ya dayı. Yani ha bak görüyor musun? İki kelimeyi iki iki
Ama bak o sizi dinliyor.
Kişi kim?
Tamam, dinliyor.
Dinliyorsu değil. Do yanlış konuşuyor.
bak arkadaş
Esenler Belediyesi'nin
Söz hakkı gelince söyleyelim.
ya bir dur da bir dinlet ya.
Söz hakkı gelince
Gözünü sevdiğim ama bir dinleyeceğim beni.
Çünkü niye dinle biliyor musun?
Tamam.
Çünkü bunlar kesinlikle karşı görüşe tahammülleri yok.
Şu an siz onu yapıyorsunuz.
Herkes biat edecek.
Bak şu an sen yaptın abi, dur.
İki kelime ettirmedi. E, es,
Elini kullanma bana. Bana elini kullanma.
Temas etmeyelim hocam.
Bana elini kullanma.
Hocam temas etmeyelim.
bunlar da bunlar da
Temas etmeyelim.
Bana elini kullan.
bunlardaki zihniyet şu: itaat et, rahat et. Biat edeceksin, biat edeceksin, başka şansı yok. Esenler'de dediği olay ne biliyor musun? Yerinde dönüşüm mü yoksa kentsel dönüşüm mü? Yerinde kentsel dönüşüme evet dediler. Ama adamın ulustaki evini tutar da Elmadağ'ın tepesine götürürsen adam kabul etmez. Sen insanlara bunu zorlamayla olursa bu rantı senin kendi üstüne almak demektir. İnsan haklarına aykırıdır, insana aykırıdır. Ben biliyorsun, ben
Tamam, tekrar seçime dönelim, seçimi toplayalım abi. Akşama kadar konuşmayalım burada.
sor, sor bana, sor, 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 ne istiyorsan sorabilirsin.
Evet. Tamam. Şöyle soralım abi. Vatandaş neden Millet İttifakı'na oy versin? Madem iki taraf var.
İstişare var. Bir, o altı kişi bir kişinin beyninden daha üstündür. Tek kişi karar verirse, altı kişi karar verirse altının istişare ettiği karar daha doğrudur. İnsanlara atayacağı durum daha doğrudur. Bu yapıyla hareket edersen sen başarılı olursun. Ama tek kişi bir şeyi ben yapacağım derse her şeyi beceremezsin. Ki artık insanlar artık insanlar bazı noktada bıktı. Ya arkadaş ben olsam yemin ediyorum derim ki ya artık yeter. Benim de emeklilik zamanım geldi. Ben gidiyorum. Bundan sonra gençler yönetsin ve bu işi Kemal Kılıçdaroğlu'na da söylüyorum ha. Bu dönem seçildim, bu ülke normalleşti. Bundan sonra git. Git evinde torununu büyüt. Ama ve lakin ben illa burada olacağım hesabıyla durmaya kalkarsanız olmaz. Gençlerin önünü aç. Seçim kanunu değişsin. Vergi bu, bu bazı kanunların artık değişmesi lazım. Bu gençlerin önü açılması lazım. Yeter artık.
Tamam. Sizden tamam abi, son noktayı alalım.
Ha, demin ki sorduğunu bana.
Siz neden? Yok, orayı kapatalım. Neden vatandaş Cumhur İttifakı'na oy versin?
Neden vatandaş Cumhur İttifakı'na oy versin? Çünkü gün, şu anki muhalefetin o kadar beceriksiz, o kadar her şey eline yüzüne, o kadar şer odaklarıyla beraberler ki. Yani sen şimdi çocuk yatağa aç yatıyor diyeceksin. Ondan sonra bilmem kaç bin dolara, bilmem kaç Bilmem kaç bin dolara Amerika'dan danışman tutacak, getirecek. Ben şahsen C H P'nin bir milletvekili olsam ar ederdim kendime. Bu C H P'nin içinde hiçbir tane akıllı adam yok. Ben Amerika'dan gideceğim, danışman getireceğim, akıl danışacağım. Öyle mi? Ve şimdi
Ben bir şey söyleyeyim mi? Eyvallah. Burayı böyle kapatalım. Tokalaşalım, kapatalım abi.
teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Çok sağ olun. Çok güzel bir çok güzel bir
Tabii tabii.
İnadına
röportajdı.
En güzeli bu.
demokrasi, inadına.
Burayı da çekin.
Çok güzel bir röportajdı.
Tabii. Ben istiyorum ki bak. Ben istiyorum ki ben sadece şunu muhalefetten şunu bekliyorum.
İnsan hakları ve demokrasi. Ben inadına.
Ya yapılan güzel bir şeyi bir takdir edin. Ben bak Muharrem İnce çıkıyor. O kadar bazen bazı şeyleri doğru, bazı şeylerde de dibine kadar iktidara vuruyor. Tamam vursun abi.
Tamamdır.
Biz kardeşiz ama demokrasi istiyorum.
Tabii tabii.
Kardeşiz.
Teşekkür ediyoruz.
Bizi birbirimize düşüremezler.
Teşekkür ediyoruz. Hak eden kazansın. Sağ olun.
Tabii tabii.
Teşekkür ederiz.